Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Damla'yla ayda yirmi dört saat çekecektik ama güneş olduğu için güneş yirmi dört saat oldu. Ee, yani bu ikinci parti olacak. Şimdi ne yapıyoruz diyeceğim. Yani yine bir önceki gibi challenge'lar yapabiliriz. Ben bir sorup geleyim. Arkadaşlar ilk düşen kaybeder dedim. Onu bilsin, ilk düşen kaybeder, öbürü kazanır. Ödül daha belirlemedim. Büyük ihtimalle pet verir öbür kişiye ama değerli pet olur. Şimdi ilk challenge'ımız yine bir önceki gibi araçla gezmek olabilir. Bana bir söyleyeyim en iyisi. Tamam, şimdi söyledim. Şimdi araç çıkaracağım. Ben bunu çıkaracağım. O da kaykayını çıkardı. Ay daha kolay. Keşke güneşe dönüşmeseydi. Ayda yirmi dört saat diye başlıyoruz. Güneşe dönüşüyor. Hatta bir öncekinde düşmüştük. O yüzden yarı ayda yarı güneşte yirmi dört saat olmuştu. Ah hayır, düştüm. Na, şimdiden mi daha sadece? Hayır. Ya yine öbürünü de kazanmıştım. Bu sefer kaybettim ama hemen kaybettim ya. Neyse, gelmesini bekleyeyim. Çok kısa sürdü ya. Belki bir daha çekeriz. Ben gelmesini bekleyeyim. Evet geldi. Şimdi tebrikler, kazandın diyorum. Tebrik ederim. Şimdi bir saatte isteği attı. Neyse, ben ne ödül vereyim diye düşünüyorum zaten. Evet, zaten pet vermekten başka bir şey olmadığı için pet vereceğim. Şimdi birini seçmesini söyleyeceğim. Bunu da fanım Esma vermişti ama yani zaten bütün değerli petlerimi o verdiği için bunu vermek zorundayım. İzliyorsa kusura bakma. Ama o da kazandı zaten petler vermek için yani. Herkes takas yapıyor. Şimdi bakalım ne diyecek. Arkadaşlar şarjı bitmiş. Telefon dondu. Şu an bir şeye basamıyorum. Birazdan kapanacak diyor. Şarj aletini arayayım ya. Nerede? Evet, demin yetişemedim. Bulamadım. Kapandı. Şimdi taktım. Tekrar şey yapıyor. Hangi sadık dost istiyorsun diyor. Ev hayvanlarını bana gösterir misin diyeceğim. Bakalım neleri varmış. Ama çok değerli bir şey almam zaten. Sonuçta bu onun ödülü.
I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friend.
Arkadaşlar ben binilebilir ıı, Galaxy köpeğini vermesini isteyeceğim. Ben onu sevdim. Hem değerli bir şey de değil. Yani çok değerli bir şey gitmiş olmaz. Hem de güzel bilinebilir bir şey kabul etti. Yey, çok tatlı. Benim bunun kedisi vardı. Arkadaşlar videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.